Tamam tamam. Tamam. Dur beni boğacaksın dur. Tamam. Tamam geçti tamam. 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 Tamam mı? Sakin. Sakin ol.
Hadi çıkar.
Tamam. Tamam sakin ol. Gel. Gel.
Aptal.
Ne oldu ya? İyilik de yaramıyor ha.
Aptal. Göstereceğim ben gününü sana.
Ne yapıyor bu? Nazlı! Nazlı! Kız dur! Elimiz... Nazlı! Lan ayağım! Nazlı! Nazlı ya.
Harbiden anlıyorlar seni değil mi? E sen de onları tabii. Peki ben de anlayabilir miyim? Bana da öğretir misin?
Gerçekten istersen denerim tabii.
Çok istiyorum.
Doğada her şeyin bir sesi vardır. Sevgiyle yaklaşırsan anlarsın.
O zaman bana da sevgiyle yaklaşırsan beni de anlarsın.
Önemli olan kalpten dinlemen. O zaman ne hissettiklerini, ne istediklerini duyabilirsin.
Beni de kalbinle dinlesen neyi istediğimi duyabilirsin belki.
Ama dinlemesi için sana güvenmesi gerekir.
İnan bana. Güven.
Tabiatta hiçbir şeyin kalbi kötü değildir. Ama ürktüyse, kalbi pır pır ediyorsa, yaralıysa çok zor kabul eder seni. O yüzden hiçbir canlıyı incitmemelisin.
Seni asla incitmem. Bana sadece bir şans ver.
Sıcak. Çok sıcak oldu.
Doğadaki her şeyin dilinden anlıyorsun. Peki ya benim?
Sen benim dünyamdan değilsin ki.
İzin ver senin dünyana gireyim. Ne istersen o olurum. Ot olurum, böcek olurum. Sen yeter ki iste beni.
İstemem. İsteyemem.
Bana öğrettiğin gibi kalbimi dinliyorum bak. Dudaklarını istemiyorum diyor ama sen de beni istiyorsun.
Dur. Yaklaşma.
Tamam, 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 sakin ol, tamam. Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin. Tamam, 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 tamam. Korkma. Sakin ol. Ben sadece sana sürpriz yapmak istedim. Bak. Öyle yakışacak ki sana.
Nazlı. Ana! Vay namussuzlar vay! Oy yetişin komşular!
Fatma Ana, affet beni ne olur.
Sus kızım sus. Şimdi geçin ikiniz de şöyle oturun karşıma. Geç otur. Bak kızım. Bu deli uşak seni sevdiğini söylüyor. Ama sevda yalnız bir gönüldeyse böyle pamuk gibi için için yanar. Sen de seviyor musun bu oğlanı? Tamam o vakit. Tez elden tamamını erdirelim bu işi. Ha?
Ne diyorsun Fatma? Ne?
Belediyenin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak ben de sizi karı koca ilan ediyorum.
Pek bir durgunsun Ozan.
Yok yok. İyiyim.
Yok yok değilsin.
Ya şimdi böyle apar topar oldu ya düğün. Annem, babam, arkadaşlarım falan. Keşke onlar da olsaydı diye bir hüzünlendim.
E orada da düğün yaparız. Anam, baban, arkadaşların gelir.
Evet. Yaparız tabii canım. Hatta şeyde yaparız. Serkan'ın mekanında.
Aa nerede orası?
Good Moon.
Ne Moon?
Good Moon.
Good Moon.
Good Moon.
Good Moon.
Ozan.
Nazlı?